İyi akşamlar.
İyi akşamlar söylüyoruz. <clears throat>
Evet, Aslan Burcu'nu işleyeceğiz. Bu akşam Aslan Burcu ve yöneticisi Güneş'le bahsedeceğiz.
Aslanlara sıra geldi.
<laughs> Evet.
<laughs> Aslan.
Zerrin de geldi. Hoş geldin Zerrin.
Harika.
Çiğdem. Merhaba herkese. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet, Aslan Burcu'yla başlayalım biraz. Ben biraz anlatayım. Sen de biraz anlat.
Anlatırız beraber. <laughs> Tacımı da takayım.
Evet, tak bakalım.
Hı? Tacım yere düştü, almam.
Kral ve kraliçemiz geldi. <laughs> Şimdi Aslan Burcu ateş grubunun sabiti. Bir lider olarak doğmuştur.
Beşinci evin de yöneticisi.
Dünyaya evet lider olarak gelmiştir. Ateş grupları genelde yönetmek, yönetici olmak vasıflarıyla doğarlar. Bunların en sabiti ve bu koltuğu en iyi taşıyanı aslandır. Koç da bir liderdir ama o biraz gözü kara bir liderdir. Önde olmayı, birinci olmayı çok ister. Ama aslan daha kalabalıkları yönetme kabiliyeti olan bir liderdir, sabittir. O hep koltuğunda oturur. Öyle önde baltayla koşturmaz koç gibi. O koltuğunda oturup yönetir.
Şey gibi. Hani aslan deyince böyle liderlik vasfı oluyor, sanki öncüymüş gibi geliyor ama aslında sabit.
Aslında sabit.
<laughs> Hani insanın aklına öyle bir şey oluşuyor ya.
Aynen öyle. O daha yerinden kalkmadan idare eden, emirlerini de sorgusuz sualsiz itaat edilen bir yapısı var.
Ağırlığı var.
Sorgulanmıyor. Evet, aslanların otomatik inan...
Evet, aynen.
<laughs> Merhaba Zeynep'ciğim.
Güçten de besleniyor ya.
Evet. Mısır'ın Horus'u Aslan Burcu'nu temsil ediyor. Roma'da Helios diye geçer. Grek'te Apollo olarak geçer. Ve hayvanda tabii aslandır. Taşı da kaplan gözüdür. Şimdi aslan burçları daha önceki videolarımızda da değindik. Bütün burçlar hayatımızın bir alanını yönetir. Aslan burcu da yönettiği evde ne yapacaktır? Biraz Tiyatro.
Parlatır.
Mesela tiyatrocu, rol yeteneği yüksek.
Ha, evet. Sahne sanatları,
Çünkü evet 5. evin yöneticisi sahne sanatlarını, göz önündeki sanatları, eğlence hayatı, çok iyi bir aşık.
sahne, eğlence hayatı,
Çok mükemmel bir aşık, jestler yapar, hediyeler alır, eli bonkör, parayı harcar.
şaşafat, şatafatlar.
Evet, aynen. Yani evet tabii aslan hani yattığı yerden bellidir derler ya, o gerçekten burç olarak da öyledir.
Benim hani benim.
Ya aslanın evi kendini belli. Bizden bakın nasıl giyindik bugün.
Ya <laughs> aslan gibi giyindik ya bugün.
Altınlarımızı geçirdik hani.
Bak bu Aslan Burcu'nun şeyi.
Evet.
Ondan aldım.
Aslan Burcu arkadaşından almış takısını.
<laughs> Kesin bulurum dedim yani ki aynen öyle oldu.
Aynen. Yani hani mesela kovaların ürküş, aslında aslanlar biraz ürküştür. Çok <laughs> kıyafet yani çünkü göze çarpmak isterler. En çılgın kıyafetleri onların üzerinde görebilirsiniz.
Biz iki kova da aslanı anlatacağız.
Evet. Mesela şeyden eğer yükselen bir aslansa kesinlikle mesela hani ucuz bir şey giymez. Mutlaka marka giyecektir.
Evet.
Yani yükselen aslanların kıyafetleri kendini lüksü sever.
Aa, lüksü çok seviyorlar. Lüks olacak.
Yani pahalı şeyler giymeyi sever.
Evet.
En pahalısını, en gösterişlisini taşımak ister.
Bonkör bir halleri de var ama. Zaten yani şey hani şeyi sever böyle dağıtmayı.
Bonkör tabii tabii. Bonkördür aslan. Mesela para evini yönetiyorsa evet çok kolay harcayacaktır.
Aynen öyle.
Aynen.
Evine gittiğin zaman aslanın belli oluyor. Yani böyle pırıltılar, altın renkleri, gösterişli ev eşyaları.
Belli oluyor. Evet. Gösterişte. Aynen.
Hani benim burada hesabı gönlünü gösteriyor.
Evet. Evet. Yükselen aslan hele bir mesela topluluk içine girdiğinde ışığınla fark edilir. Yükselen aslan diyorum bakın dikkat edin. Yani güneş aslan olabilir ama yükselene daha pasifize bir burç olursa olmaz. Yükselen aslansa mesela topluluk içinde dikkat çeker. Karşıt burcundan kovalar da dikkat çeker. Mesela yükselen kovada karşılık evet yani yükselenler batanla birbirlerine benzeşirler.
Alıyoruz değil mi biraz? Evet.
İkizler bu tut dolunayda mı?
Anlatmıştım.
Söyleyeceğiz. Şeyi geçtik zaten.
Onu geçtik.
Ay, güneş tutulmasını geçtik.
Güneş tutulmasını.
Ay tutulmasına bahsedeceğiz biraz.
O şey daha sonra o konu evet.
Evet evet ona da değineceğiz. Çok önemli. Çok önemli.
Enteresan şeyler yakaladık değil mi?
Evet. Çok önemli ay tutulması da bu sefer.
Şey Aslan Burcu ve çocuklarla da arası iyi oluyor. Beşinci ev çocukları da yönettiği için iyi bir anne baba hani mutlaka bir çocuk sahibi olmak istiyorlar mesela.
Evet. Evet. Evet.
Onlar için önemli bir kavram.
Evet. Evet.
Eğlence hayatı, eğlenceleri şey yapıyor.
Onun yönetti.
Şans oyunları, onlarda da mesela özellikle şans oyunları güneşi orada bir de başka gezegenler geldiği zaman onlar da söylenebilir.
Evet. Evet. Hı hı. Durumuna göre değişebiliyor. Evet, beşinci evin.
Haritanın tabii bütünlüğü değişiyor.
Aynen öyle. Biraz yöneticisinden bahsedelim mi Güneş'ten?
Organizasyon yetenekleri de herhalde iyi aslanların ya.
İyi tabii. İyidir.
Ben diyor aslan ya.
Hmm.
Aslan ben kova biz.
Yönetir işte onu öyle <laughs> yap bunu böyle.
Egoları.
Harita önemli tabii de ama genel olarak egolu tabii. Ben bilirimci.
Şey çünkü aslanlarla genelde bir aradayım da yaşıyorum onlarla beraber. <laughs> Ben kova olarak arada sırada zorlanıyorum ama genelde şey anlaşabiliyoruz hani bir şekilde.
Evet. Evet.
Ateş elementinden dolayı hareketler ama bazen de şey böyle yatma yatkın da dönemleri oluyor galiba tembelleri değil mi?
Tembeller biraz. Öyle çok hareket ettireme.
Çok ettiremiyorsun.
Koç gibi fırlamaz. Ha.
Hani aslan böyle çıkacak, gezecek, dolaşacak ama mutlaka gelip oturacak yani.
Evet. Yok, çıkar ama inine, evet, yuvasına döner yani.
Yuvasına dönüp yatacak, şey yapacak.
Evet. Aynen.
Öyle bir özellikleri var. İş dünyası.
Mutlaka baba olmak, anne olmak isterler. Yani bir çocuk evini yönetiyor Aslan Burcu.
Ya araları iyi oluyor bir çocukların.
5. ev. Çocuklarla iyi oluyor, evet.
Benim de ay burcum aslan mesela.
Onların neşesini kendilerine kopyalayabiliyorlar. Güzel bir şey bu. İyi anne baba oluyorlar.
Evet evet. Dans etmek falan onlara iyi geliyor sanırım.
Evet, tabii tabii.
Sahne sanatları işte tiyatrolar falan onların alanına giriyor.
Evet. Yöneticisi Güneş en önemli aktör.
Evet.
Işık. Işıklar diyoruz ay ve güneşe. Güneş bir doğum haritasında en önemli aktör. Bulunduğu ev hayatımızda en aktif olan, en çok kullandığımız evi temsil eder. Hayatımız için o ev önemlidir. Mesela güneşiniz ayla bir karşıt açı yapıyorsa mutlaka otorite konumlarında sorun yaşarsınız.
Benim gibi.
Kadın erkek ilişkilerinde de sorun. Çok iyi anlaşamazsınız. Ebeveynlerinizde de bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Anne ilişkileri olsun, kız anne ilişkileri. Güneş, güneş ay karesi, güneş ay karşıtlığı buna sebebiyet verir.
Bunlar önemli vurgular.
Haritada çok önemli güneşin bulunduğu.
Çok önemli vurgular. Güneş büyük ama parlatıyor. En çok ilgilendiğimiz konulardan biri oluyor. Zaten herkes bunu çok iyi biliyor ya.
Hı hı.
Güneş burcunu söylüyor ya direkt hani.
Evet, aynen.
<clears throat> Oradan da böyle bir bilindik taraf var yani.
Hı hı, aynen. Yani Aslan Burcu'nun bütün ateş grupları gibi anlaşabildiği gruplar hava grupları oluyor.
Aa, misafirimiz mi geldi?
Geldi misafirimiz.
Aa, bir misafirimiz var, bekleyin.
<laughs> Evet.
<laughs> O da kovaydı değil mi?
Kova. Bir üçüncü kova daha geldi ama biraz farklı bir kova.
<laughs> Üç tane kova buralar uçacak.
Misafirimiz var Ankara'dan. Bugün onun küçük bir evladı var bizdeydi. Köpeği resimlerini görmüşsünüzdür. Şimdi babası geldi onun. Evet. Sağlık olarak nasıl söyleyeyim? Kalbi yönetiyor Aslan Burcu. Kalbin arka kısmını yönetiyor. Kalple ilgili her şey Aslan Burcu'ndan soruluyor. Aslan Burcu'nun üzerindeki gezegenlerin aldığı karşıt açılara bakarak kalbinizin hassasiyetini ölçebilirsiniz.
Ay. Tahtıma kurulayım şöyle. Ha?
<laughs> Aslan Burcu.
<laughs> Aslan edasıyla.
Evet, güneşteydik. Güneşin açılarından bahsettik. Fuat.
Geliyor geliyor.
Ha. Bir de şeye bakalım mı günümüzde nerede?
Evet, ona da bakalım.
Şimdi bir soru geldi orada. Tutulmayı merak ediyorlar.
Ha, önce istersen günümüze bakalım.
Bugüne mi?
Bugüne bakalım.
Yani
Bugün biraz <laughs> gerçi
bugüne bakarsak iş çok uzayacak. O yüzden biz bence
yani sıkıntılı ama herkes etkileyecek, tutulmaya mı bakalım?
tutulmaya bakalım. Şimdi tutulma, bakın 29 Ekim
<clears throat>
1923 Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu doğum haritası 20.30 saati. Tutulma da 28 Ekim tam bir gün önce aynı saate 20.30'a denk geliyor. Bir gün arayla ama ne oluyor bu bir gün ara? Bir derece demek haritada çok küçük bir değerdir ve birleşim halde. Yani tutulmanın gerçekleştiği anda tutulmalar ne dedik? Karmik etkiler taşır diye bahsetmiştik. Tam Türkiye Cumhuriyeti'nin doğum haritası üzerinde güneş geliyor. Tutulmada doğum haritamızı Türkiye için çok önemli olduğunu söyleyebiliriz. Harita güzel.
Akrep burcuna denk geliyor.
Güzel bir kite var gökyüzünde uçuyor. Yani Türkiye için iyi olacak şeyler var ama çok önemli karmik etkiler var. Biraz bu tutulmaya Merkür ve Mars birleşim halde Akrep Burcu üzerinde ve Güneş'le de birleşiyor. Yani dediğimiz gibi mesela hani Mars'tan bahsetmiştik mesela ilk programda Koç'un yöneticisi kavga, tartışma, asker.
Asker tartışma savaş.
Şimdi Merkür var burada. Böyle biraz kırıcı kelimeler, laflar önemli. Sert konuşmalar duyabiliriz.
Akrep de söz konusu olduğu için.
Yöneticilerimizden bunları duyabiliriz. Sert olaylar olabilir. Gel bak.
Gel gel. <laughs> Bekliyoruz seni de.
Çocuğunu özle. <laughs> Bak burada şeyim var, istersen katılabilirsin.
Selam edeceğim sadece.
Tamam. Bence Türkiye Cumhuriyeti çok önemli. Geçen seneki tutulmalarda da demiştik bir şeyleri tetikliyor ama şu anki de bayağı güçlü bir karmik etki taşıyor.
<laughs> Hepimizin ayrı olsun diye.
Hepimizin ayrı olsun. Yani ama bu gökyüzünde güzel bir açı meydana getiriyor. Bir takım böyle rahatsızlık verici, gergin olaylar olabilir ama güzel ve iyiye doğru olacak. İyi yöne götüreceğini söyleyebilirim Türkiye Cumhuriyeti.
Bizi büyük değişimler, dönüşümler bekliyor sanırım.
Evet. Şimdi ikizleri sordunuz.
Yani şeyden sonra.
İkizlerin yöneticisi Merkür'ü tutulmaya eşlik ettiği için onlar çok büyük etki alacaklar. Ama en fazla akrep burçları etki alacak. Onların üzerinde Mars, Merkür, Güneş birlikte çok ağır toplar var. Akrep burçları üzerinde biraz gerginler, çatışmalara, kavgalara açıklar. Biraz bu daha önce ektiklerini biçme gibi bir durum söz konusu. Tabii tam karşısında boğa var.
Toprak.
Evet, yani tutulmada ay boğada tabii karşılıklı, yani dolunaylarda tam 180 derece karşısında yer alır. Ay ve güneş karşıttır ve boğanın Akrep burcunun tam karşısında boğa burcu yer aldığı için dolayısıyla akreple birlikte boğa burçları da etkilenecek. Bu söylediğimiz olaylardan boğa burçları da etki alacak çünkü ay onun üzerinde ve tetikliyor.
Aslanların bir etkisi var mı?
İyi yayınlar. <laughs> Fuat. <laughs> Ya orada.
<laughs>
<laughs> Gel.
Geldi biz sana.
Gel gel. Fuat.
Üçüncü kova.
<laughs>
Üç kova fazla gibi.
Üç kova var ya burası.
Biraz burası uçarlar.
<laughs>
<laughs> Olsun, belki bir şeyler söylemek istersin. Görsünler seni. Gel.
Gelirim selam etmeye.
Evet.
Gel gel.
Gelin. Aslında şans benden daha iyi selam ediyor.
Teşekkür ederim.
Şans gelmiyor ki. O seni de özledi.
O benle.
Ha.
Sen de o. O bayağı
Şöyle.
Hoş geldin.
şey yok.
Hoş buldum. İyi yayınlar. Şöyle bakıyorum.
Teşekkür ederiz.
Tabii iki güzel kovanın arasında böyle bir tane.
<laughs> İyi renk oldu işte.
<laughs> İyi oldu. Aslan Burcu'nu konuşuyoruz. Güneş'i konuşuyoruz.
Benim 8. evimde onu konuşalım.
Söyle bir Aslan Burcu 8.
Teşekkür ederim.
evde ne yapar?
Aslan 8. evde ne yapar? Siz söyleyin, ben dinleyeyim.
Senin de 8. evinde.
Evet.
Ya riskli bir evi soruyorsun. Gittin yani astrolojinin en riskli olduğu, hani akrebin dedik ya tehlikeli dönemi.
Ya evet.
Cadılar Bayramı başlıyor.
Değişimi, dönüşüm, ölüm evi,
Ha, değişimin, dönüşümün, yıkımın, ölümün, ölüm ötesinin,
kredileri, diğerlerinin parasıyla,
yani işte cinsel hayatı
Bak
cinsel hayatı.
yöneten Aslan Burcu'nun, yani güneş tutuyor Aslan burayı, ne yapıyor?
Tam böyle
Tabii bu konulara yetenek Aslan Burcu yerleşirse bu konularda yönetici yapar o kişiyi.
aydınlık.
Yani hakim yapar bu konulara.
Yani başkanın parasını yönetmekte iyi olabilirsin aslında. Ha?
kime fikir verirsem borsada, orada burada herkes çıkıyor.
Mesela. Ya.
Kendime faydam olmuyor bu konuda. <laughs>
İşte başkalarının 8. evde ya, diğerlerine çok faydası olur.
Evet, genelde öyle. Ya tabii hani şu an ben böyle şey, benim bacaklar biraz uzun ya.
Sığdın mı oraya? 2 metre olduğu için <laughs> sığamıyor.
<laughs> Şeyde sizin yayınınız, ben zaten İstanbul böyle bir zihnimi yormuş ya. 8. ev geçen de sordum. Salı gününü bekle dedin. Ben de bekledim.
Hı hı.
Hatta beklemedim, çıktım geldim, burada öğrenmek istiyorum.
Aa, süper.
<laughs> Geldi, katılmak
<laughs>
<laughs>
istedi. Ne yapacak? Seni o konularda işte yönetici, lider ve kontrol edebilir yapacak o konu.
Şimdi ben söylersem anlamı olmaz.
Hı.
Siz söyleyeceksiniz ki Allah Allah.
Olur mu canım, sen yaşayan birisi olarak yani.
Olsun sen tabii tabii söyle.
Direkt yaşıyorsun.
Aynen.
Benim 5. evimde.
Şimdi beni bana anlattıkları zaman çok keyifli oluyor.
Sen söyle o zaman. Benimki de 5. evde. Ay burcum da aslan. <laughs> Ay burcum da aslan.
Evet. Evet, aslan nereyi yönetiyorsa o evin liderisiniz. O evi daha iyi yönetirsiniz.
Yalnız biri 5, biri 8 yani çok da
Evet ya.
Bak.
Evet. <laughs> Ama o sahne sanatlarını seviyor mesela.
Evet canım, ben dans ediyorum zaten.
Yani Lale sürekli bir dansta, bir sahne önünde bir yerden kesinlikle ayrılmıyor.
Yani evet aynen.
Mesela 5. evde orada görebilirsiniz bunu.
Beşinci ev ay hani duygularımızı yönettiği için mesela ben dans ederek rahatlıyorum.
Ha, ayı Aslan'da.
Dans, evet, ayım aslanda. Ay burcu da duyguları yönettiği için mesela ben çok üzüntülüysem ya da ne bileyim
Ay burcu Aslan'da.
şansla ilgileneceğiz.
sıkıntılıysam ben dans ediyorum.
Anlamayız. <laughs> Anlasa, anlamaz, hiç belli etmez.
Anlamazsınız. Ha, asla. Yani o kovadan kaynaklı benim üzüntülü, sıkıntılı <laughs> olduğumu kimse anlamaz. Kendi içimde bir şekilde böyle şey yapıyorum.
Ben de anlamazlar.
O şahane geldi hoca da.
Kaşlarım çatıktır ama anlamazlar.
Anlamazlar değil mi? Belli etmiyorsun.
<laughs> Çok
Evet.
İşte ben dans
çabuk.
Ama kovalar snob zaten, o ayrı da.
ediyorum, oynuyorum.
Ben de
Bir de
Hani o ayı aslanda ya, o mesela üzüntülü Karamsar olduğunda hiç kimse onu
çok çabuk anlıyorlar. Çünkü ben anlatmak
Yani mesela ben oynuyorum ya, üzüntülüyken de oynayabiliyorum.
anlamıyor. Ha, anlamıyorlar yani.
Anlaşılmıyor. Ya zannediyorlar ki ben hep lay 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 <laughs> falan bu modda geziyorum ama.
Evet, aslında şöyle de bir şey. Yani Ay burcu hani ne demiştik? Üzüntülü, sıkıntımızı nasıl gidereceğimizi gösteriyor.
<laughs> Evet. Evet.
Aslan'da olan da eğlenceli. Sıkıntılı olduğunda eğlenceye verecektir.
Evet. Evet.
Arkadaşlarıyla gezmeye gidecektir, yemeğe içmeye gidecektir, tiyatroya gidecektir.
Evet.
Bu tarz şeyler yapacaktır kişi. Yelda, Yelda.
Artık biz ayrılıyoruz lay lay.
Artık biz anlıyoruz <laughs> yani diyor.
<laughs> Evet, yıllardır beraber olduğumuz için İsmail Bey anlarsınız mutlaka.
Aynen. Evet.
Yakın arkadaşlarım artık çözüyorlar tabii biraz biraz, değil mi?
Evet.
<laughs> Daha da onlardan biri. Melda ile biz birbirimizi anlıyoruz.
Aynen.
Şimdi ikimiz de kova burcu olduğumuz zaman böyle anlıyoruz.
Hı hı.
Böyle bir uzaklaşıyoruz <laughs> bazen.
Hı hı.
Çözüyorsun bir şekilde.
Evet, evet. Hocaların hocası geldi. Benim hocam burada. <laughs> Evet, hocası birlikte var ya.
Kim?
O da benim hocam.
Ha, öyle mi?
Türkiye'deki tabii tabii.
Aa, süper.
Çok değerli, çok severim onu.
Aa, hoş gelmiş o zaman.
Evet. Aynen. Hocalarınız da karmik oluyor bu arada. <laughs>
Şey, telefon çok sallanıyor ekranda.
Ha evet, pardon.
Ha, biz böyle hareketli, hep elimiz kolumuz hep hareketler
Değdikçe ekranı. <laughs>
Ben deprem oluyor sandım da <laughs> yani hani sallanıyor ya böyle.
halinde.
Ben dedim bir
Nükhetçim
Aynen aynen.
şey var.
canım benim.
Evet, Aslan Burcu ile ilgili söyleyeceklerimiz, hani Güneşi ile ilgili de bilgi verdik.
<laughs> Bak pırıl pırılız bugün işte o yüzden.
Evet, altın temsil ediyor Aslan Burcu'nun materyali altın.
Onun için böyle ki.
Biz de biraz böyle evet rüküşlük dedik biz ama aslan diyoruz.
Tacımız da burada. Tacımız nasıl?
10 numara.
Aynen.
Ama tacımız düşerse biz eğilip almıyoruz. Aslan Burcu eğilip almaz.
Hı hı. Merhaba, nasılsınız hocam? <laughs> Hoş geldiniz.
Aa, Sayın Hocam.
Evet. <laughs> Şimdi o gelince benim konuşmam biraz çekiniyorum yani.
Ha, ya
<laughs>
<laughs> Çekiniyorum bir de bizi konuşturmaya
doğru.
Evet.
çalışıyor burada ya.
Ya şimdi oldu mu? Melda da biz ne yapalım?
Onlar da benim öğrencilerim.
Bazen ben öyle tutukluk yapıyorum ya. Yanımda şimdi ne diyeceğim bazen şaşırıyorum. <laughs>
Bana sordukları zaman normalde 5 şey anlatılır. Ben 25 şey söylüyorum. Melda Hoca sorunca ya şimdi bildiğini bana öğrettiğini kendisine anlatınca saçma bir durum çıkıyor ortaya.
Değil mi? Aynı şeyi yaşıyorum. Aynı şeyi yaşıyorum.
Olsun ama anlatmanızı da bekliyorum. Hani ne gördünüz, ne öğrendiniz, hoşuma gidiyor.
İşte yapmaya çalışıyoruz ama bilemiyorum artık ne kadar <laughs> başarılı oluyoruz bu konuda.
İyiyim hocam, sizi görünce çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. İyiyiz. Biz böyle şey yapıyoruz. Yani kendimiz normal hayatta konuştuğumuz sohbetlerimizi ekrana taşıyoruz.
Spontan.
Öyle sırasıyla gidiyoruz. Bugün de Aslan Burcu'nu işledik. Peki. Tabii tabii. Teşekkürler. Biz de zaten bitiriyoruz. Çok uzun tutmuyoruz. Yarım saat kadar tutuyoruz. Bir soru olursa onu cevaplıyoruz. Evet. Tutulmayla ilgili de bilgi verdik.
Ha evet. Verdik değil mi onları?
Aynen. Bir de şunu söylemek istiyorum. Titriyor yine.
Ay biz tamam.
Şöyle çekelim. Cadılar Bayramı yaklaşıyor.
Ha, hatırladım.
Tekrar. Tamam hocam.
Ekim ayının son haftası ve tutulma o tarihe geliyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin zaten güneşi çok kritik bir noktada. Yani Atatürk onu o kadar önemli bir yere koymuş ki. Güneş o noktadayken mesela doğum haritalarında da yükselen tam o noktaya gelen insanların kendine özel korumaları vardır. Yani yapılan kötülük karşılıksız, otomatik olarak karşılıksız kalmaz.
Muhteşem işliyor. Muhteşem işliyor.
Şimdiden başka bir şey değil.
<laughs>
Yani şu anda da tutulma hem burada oluyor hem bizim haritamızı etkiliyor. Bakalım neler ortaya çıkacak, neler dökülecek çok merak ediyorum. Özel bir uyarıda bulunmak istiyorum. Ekim ayının son haftası, Kasım ayının ilk haftası. Spiritüel hiçbir çalışma yapmayın. Meditasyon iyi bir şey bile olsa, olumlu bir şey bile olsa yapmayın. Çünkü güneş gökyüzünün en karanlık noktasından gidiyor. Oradakilere ışık tutuyor. Onlar bizi görüyor. Normalde göremezler ama güneş oradan geçerken aydınlatıyor. Yani o suratlar böyle, o karanlık yüzler hepimizi görüyor. Ve bu kapılar açılıyor.
Kapılar açık.
Bu tarafa geliyorlar. Enerji alanlarında bulunuyorlar. O yüzden hiçbir bağlantı yukarısıyla, enerjetik alanla, spiritüel alanla hiçbir bağlantı kurmayın. Bunlara dikkat edin diye uyarıda bulunmak istiyorum.
Ağzımızdan çıkan sözlere de keza aynı şekilde.
Evet, çok önemli bir nokta. Tekrar tekrar geliyorum.
Evet, evet, aynen.
Aynı noktaya uyarmak istiyorum.
Bu bayağı önemli.
Biz de yani son aile dizimimizi yaptık dün itibariyle. Bir süre ara vereceğiz. Yani bir 3 hafta kadar sonra bu dönemi belki de bir 4 hafta, bir hafta daha geçsin diye sağlama alacağız ekibimize.
O zaman.
Ondan sonra başlayacağız. Riskli dönemlere girdik. Uyarıda bulunayım. Türkiye için çok önemli tutulma. Onun da altını çiziyoruz.
Tarihimiz neydi? 28 Ekim. 28 Ekim.
28 Ekim'de 20.30'da tam 29 Ekim'de 20.30'da Türkiye Cumhuriyeti kuruluyor. Tutulmanın bir gün öncesi onlar çok yakın değerlerde, tam böyle kuruluş, yani 100.
Ya.
yılda çok özel bir tutulma bu.
Evet.
Bakalım bizleri neler bekliyor.
Önemli.
Şöyle söyleyeyim, yani güzel bir açı oluşuyor gökyüzünde. Bir yükselme açısı oluşuyor ama tutulma tatsız biraz. Biraz böyle çatışmalar, kavgalar, sıkıntılar olabilir ama akrepte olduğu için belki göremeyebiliriz. Sessiz ve arka planda yapılabilir ama sonuçları güzel olacak bizim için.
Geçmiş konularda da herhalde ilgili mevzular gündeme tekrar gelebilir.
Karmik, evet. Evet, evet. Yani biz sonradan görebiliriz.
Geçmişte yaşanan belki de geçmişteki bir çözülemeyen konuya ışık tutulabilir.
Yani.
Hani tekrar o gündeme gelip çözülmüş olabilir.
Evet, evet, evet.
Göreceğiz. <laughs> Güzel yani bir şeyler olacak kesin.
Evet, sonuçları güzel olacağı görünüyor ama biraz yani tutulmalar her zaman zorlayıcıdır.
Evet. Zamanla.
Özellikle Akrep Burcu, Boğa burçları, İkizler eşlik ediyor, Koç'un yöneticisi Mars eşlik ediyor. Bu burçlarda biraz gerginlik söz konusu, çatışma, gerginlik, stres, başımız ağrıyabilir Koç'tan dolayı. Onlara dikkat edelim.
Ha, koç söz konusuysa evet.
Evet, evet.
Baş, diş mevzuları gündeme gelebilir.
Aynen öyle. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadar sevgili Aslan burçları.
Bu akşamlık bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey varsa bu postun altına yazabilirsiniz. Hoşça kalın.
Tekrar görüşmek üzere.